Merhaba canlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Yayınıma başlamadan önce kanalıma abone olup, beğeni yapıp, yorum yapıp, bir de bildirim sesini ayarlarsanız, açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Beni motive etmiş olursunuz. Değerli dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlere çekim yasasıyla istediklerimizi nasıl elde edebileceğimizi, çekim yasasıyla sevgilimizi nasıl istediğimiz bir ilişkiyi nasıl yaşayacağımızı gibi konuları ele alacağım. Bugün size böyle sohbet söyleşi derdi konseptinde çekim yasasını, çekim yasasıyla istediklerimizi nasıl çekeriz gibi konuları anlatacağız efendim. Evet, değerli dostlar, bu çekim yasası rezonans yasası da derler, deniliyor. Rezonans yasası da diye geçer. Çekim yasası nedir? Biliyorsunuz her şey bir enerjiden oluşur. Enerjilerimiz var. Böyle bizi saran, şöyle vücudumuzu saran bir enerjimiz var. Vücudumuzun kendi auramız var. Aura denir buna bu arada. Biyoenerji alanında da söylenir. Auramız var, enerjimiz var. Ve DNA'mız ve organlarımızın da mesela beynimizin, kalbimizin yaymış olduğu enerji frekansları var. Beynimiz 500-600 frekans yayarken, megahertz frekans yayarken kalbimiz daha fazla 5000-6000 megahertz'e kadar frekansa çıkıyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Frekanslarımızla, yani enerjilerimizle her şeyi, düşüncelerimizi de enerjiye çevirdiğimiz için, düşünceler de bir enerjidir. Düşüncelerimizi de enerjiye çevirdiğimiz için kalbimizdeki düşünceler, beynimizdeki düşüncelerle birleşip de daha fazla enerjiyle birleştiği zaman çekim yasasının ilk basamağını oluşturuyor. Çekim alanını, çekim enerjisini oluşturuyor. Şimdi enerjimizle, çekim enerjisiyle, yani enerjilerle DNA'mızın bile değişebileceğini biliyor muydunuz? Evet, araştırmalarla yapılan bilimsel araştırmalarla DNA'mızı da, yani karşı tarafın DNA'sını da, pardon, karşı tarafın DNA'sını etkileyebildiğimiz gibi, çevirebildiğimiz gibi kendi DNA'mızı da etkiliyor. Yani hani ne düşündüğünüz neyse odur. Düşündüğünüz neyse odur lafı vardır ya, sözü vardır ya. Bu şekilde düşünerek, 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 uygulayarak, yaparak DNA'mızın da değiştiğini bilmeliyiz. O yüzden isteklerimizi yayarken, söylerken isteklerimizin haricinde nasıl iyi şeyleri istersek, pozitif istekler yaparsak yaptığımız kadar negatif istekler de yapıyoruz. İsteme ve istemesek de kendimizi negatif isteklerde de enerjilerde de buluşturuyoruz. İşte bu şekilde olduğu zaman, negatif olarak da düşünüldüğü zaman DNA'mızda yapılan hasarlarla, DNA'mızda oluşan hasarlarla bazı hastalıklar, bazı sıkıntılar oluşabiliyor. Karşı tarafa da mesela nazar olarak, yani derler ya nazar, işte bu da bir enerji göndermesidir. Karşı tarafa gönderdiğiniz enerji ya da kötü kişilerin gönderdiği kötü enerji, kötü gözle kalple bakılan enerji, gönderdiği enerji çekim yasasıyla o kişi onu çekip de uyuştuğu zaman, çünkü karşı taraftaki de kişi de olumsuz düşünceyi kabul ediyorsa, çekiyorsa ve birbirlerini çekiyorsa uyuşma sağladıkları zaman nazar gibi konular bu şekilde oluşuyor. Ya da büyü gibi konular, büyüler, nazarlar, sihirler, telkinler hep bu enerjiyle, kötü enerjiyle ya da bu şekilde enerji yaymayla ve enerjilerin birbirine uyuşmasıyla insanları etkiliyor. Demin dediğim gibi DNA'mızı bile etkiliyorsa, düşünün enerji bir DNA'yı etkileyebiliyorsa karşı taraftaki kişinin bile, yani bunun için çok yakın olmanıza gerek değil. Telepati gibiyle beraber kıtalar, mesela siz Türkiye'desiniz, İstanbul'dasınız. Amerika'daki bir kişiye bahsediyorsunuz. Bir kişiyi istiyorsunuz. Enerjisini çekiyorsunuz, onun da enerjisini yayıyorsunuz. Bu şekilde DNA'sını bile etkileyebileceğinizi bilim adamları ortaya çıkardı. Bu yüzden düşüncelerimiz ve isteklerimiz her şeyimizi etkilediği gibi hayatımızı da etkiliyor. O yüzden hayatımızı çekim yasasıyla bir şeyleri çekiyoruz ve enerjimizle istediklerimizi çekiyoruz. Yani bu kötü olarak da istediklerimizi çekiyoruz. İstemediklerimizi de çekiyoruz, istediklerimizi de çekiyoruz. Kötü olan enerjiyi de çekiyoruz, iyi olan enerjiyi de çekiyoruz. Bu şekilde çekim yasasını bilirsek ne kadar kendimizi değiştirerek, kendimizi motive ederek, meditasyon ederek, yaparak ne kadar motiveleştirirsek, motive edersek, beynimizi ve kalbimizi ne kadar çekim yasasına adapte edebilirsek o kadar isteklerimizi çağırıp yakınlaşabiliriz, elde edebiliriz ve o kadar da kötü enerjiden, yani kötü frekanslardan, kötü enerjilerden kendimizi engelleyebiliriz. Bunun için mesela ben ilk başta kötü enerjilerden nasıl korunmamız gerekir dersem, çekim yasasının dışına hemen çıkıp Şey olarak, biyoenerji olarak yapan bir insan olarak biyoenerji uygulamaları yaparken kendimi de mesela kötü enerjiden, karşı tarafın sıkıntılarından kendimi korumak için enerji kozası diye bir koruma yaparım kendime. Koruma ritüeli yaparım. Bu şekilde bir enerji kozasıyla sizler de, bu videomda var bu arada. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Kendinizi kötü enerji kozası diye videom var. Bu şekilde kendinizi gün boyu kötü enerjilerden, kötü gözlerden, nazarlardan koruyabilirsiniz. O yüzden enerji kozası gibi enerjinizi iyi yöne çevirip negatif insanlardan ne kadar uzaklaşırsanız, mesela sizden devamlı bir şey isteyen ama hiçbir şey vermeyen, size karşılık olarak bir şey vermeyen, devamlı sizden bir şey isteyen ya da sizi devamlı eleştiren insanları gördüğünüz zaman yanınızda tutarsanız bu işte size kötü enerji olarak kötü enerjili insanların uyumuyla sizin enerjinizi uyum sağlıyor, frekansı sağlıyor, çekim yasasıyla birbirine uyuyor ve bu şekilde de siz de o kişilerle beraber aynı kötü enerjileri yaşıyorsunuz ve taşıyorsunuz. Hani derler ya, arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim gibi bir kelime olduğu zaman, arkadaşın eğer senin pesimist, kötümser, karamsar, mutsuz bir insansa ya da seni devamlı baltalıyor, yani sen bir şey istiyorsun mesela, ben bunu yapacağım diye hayal ediyorsun, çekim yasasında çekiyorsun bunu, diyorsun ki ben şu şarkıcı olacağım ya da ben sanatçı olacağım ya da ben şu kadar para kazanacağım diye örnekliyorum. Kazanacağım diyorsun ama yanındaki arkadaşa sen hayalini anlatıyorsun ya da isteğini anlatıyorsun. O kişi eğer senin içinde aa sen bunu yapamazsın, bunu yapmak için çok çok şey gerek gibi gibi konularla seni aşağı çekiyorsa işte bu kötü frekansınla uyuşuyor ve sen de bunu kötü olarak düşünüp aynı uyumlaşıyor ve sen de başaracaksan bile başaramıyorsun, isteğine ket vuruyorsun ve yarıda kalıyor. Bu yüzden arkadaşlar konuştuğumuz kadar çevremizdeki kişiler de hayallerimizi anlatırken hayallerimizi destek olan kişilerle olursak ya da hayallerimize destek olacak, konuşmalarımıza destek olacak, bizi aşağı değil de yukarıya kaldıran, yukarıya çıkaran insanlarla görüşüp de hayatımızı minimize ederek o kişilerden kötü, kötü gözle ya da bizi aşağı çeken insanlardan korunursanız ilk başta çekim yasasını kendinize doğru iyi yönde çekmiş olursunuz.
Bu şekilde ya da kötü düşüncelerden siz de arınmanız için mesela o anda kötü bir düşünce geldi. Hemen gözlerinizi kapatıp bu şekilde, tabii ki Pollyanna gibi demiyorum, Pollyannacılık değil ama pozitif olmak çok farklı bir konu. Pollyanna gibi değil, kötü bir şey geldi. Aa, bu böyle oldu ama ben bunu böyle yaptım, yaparım. Bu böyle daha iyi olacak gibi diyerek o kötü andan, düşünceden sıyrılıp kendinizi olmuş ya da güzel oldu, böyle olacak gibi sözlerle yükseltirseniz o kötü düşünceden, kötü enerjiden frekansını, kötü enerji frekansını düşürürsünüz. Bu şekilde de kendinizi daha iyi bir şekilde çekim yasasına hazırlarsınız. Evet, biraz uzattım ama bu konu önemli bir konu olduğu için rezonans kanunu, biliyorsunuz rezonans kanunu ne demektir? Enerji çekiminin, çekim yasasının birbirine uyması demektir. Şimdi bu şekildeyse birbirimize çekiyorsak bir şeyleri, demek ki ben bir şeyi istiyorsam, bir hayalim var. Mesela benim hayalim ne? YouTube'da çok ünlü spiritüel yaşam koçu olarak çok ünlü olmak, sizlere seminerler vermek, konular konuşmak, sizlere bilgiler anlatmak ve beraber sohbetler etmek istiyorum. Çok tanınmış bir spiritüel yaşam koçu olmak istiyorum. Benim bu hayalim. Ve ben bunun için, bunu çiziyorum. Mesela ben bunun için neler yapıyorum diyelim. Kendimden örnek veriyorum. Mesela devamlı araştırıyorum. Kitaplarımı okuyorum. Spiritüellik konularında kitabımı okuyorum. Çekim yasalarında konumu okuyorum. Meditasyon konularında kitaplarımı okuyorum. Motivasyon konularında, kişisel gelişim konularında kendimi hep devamlı bilgilerle doldurmaya çalışıyorum. Bunun yanında devamlı mesela sizlere video çek, danışanlıkların haricinde sizlere video çekmek için uğraşıyorum. Mesela gecenin belli bir saatinde çıkıyor, kalkıyorum, videolarımı tarlıyorum, topluyorum. Bunlar için yapıyorum ve hayalimi hep kuruyorum ki daha çok kişi bana kişiye ulaşayım. Daha çok kişiye. Bunun için hayal kuruyorum. Gece yatarken bu hayalle yatıyorum ben. Allah'ım diyorum ne olur tanınmış bir spiritüel yaşam uzmanı olayım, yaşam koçu olayım. Danışanlarım daha çok olsun ve gibi konularda imajine ediyorum, hayal kuruyorum ve istiyorum. Bunu istiyorum ve bunu devamlı söylüyorum. O zaman biz de ne yapmamız gerekiyor? Demek ki bir şeyi çok istiyorsak, bunu kalpten ve beyin olarak istiyorsak, hem beynen hem kalben, önce yani hemen kolaylıkla olmuyor tabii. Bu patladak böyle söyleyince tamam ben bunu istiyorum oldu gibi olmuyor tabii. Ama her şey hayalle başlar. Hayal etmezsen zaten bir şeye başlayamazsın. Bir şeye başlayamazsın. O yüzden hayal edeceksin. Önce hayalini kuracaksın. Bir şeyi hayal edeceksin, düşüneceksin. Hayalinde böyle gece yatarken yastığa kafanı koydun ve düşüneceksin, hayal edeceksin. Ve bunu gündüz de böyle boş kaldığın zamanlarda hatırlayacaksın. Bir de ben şeyi çok yapıyorum arkadaşlar. Size de öneriyorum değerli dostlarım.
Hayallerimi ben yazıyorum, çiziyorum, resim halinde çiziyorum. Benim bir tahtam var. Böyle bir tahtam var. Onu gene size göstereceğim çekim yasasında. Videolarımda göstereceğim. Çekim yasasına bütün fotoğraflarımı, resimlerimi koyuyorum ya da Instagram'da filan o konuyla ilgili geziyorum. Kimler ne yapmış filan. Hep böyle bir hayalimin içinde geziyorum ve arada bakıyorum o tahtama ya da kağıdıma bakıyorum, yazdığım kağıdıma, hayallerime bakıyorum. Ne kadarına yaklaştım. Bunları hayallerimi çiziyorum. Siz de bir şey istediniz. Ev istiyorsunuz mesela. Ev almak istiyorsunuz. Güzel bir bahçeli, müstakil bir ev almak istiyorsunuz. Şu şu semtte, kaliteli bir semtte ev almak istiyorum diyorsunuz. Buna ilk önce hayal ettiğiniz zaman şu evi böyle alacağım dedikten sonra, bunu hayalini kurduktan sonra bir de bunu uygulayıp beyninize bunu yerleştirmeniz gerekiyor. Yani ne yapın? Mesela hangi semtteyse, çok lüks bir semtte diyelim. Nişantaşı'nda ev almak istiyorsunuz. Nişantaşı'nda o almak istediğiniz semti bir gezin. Almak istediğiniz evin kenarını, çevresini bir gezin. Orası, sanki o semtte yaşıyormuş gibi kafesinde oturun, çay için, kahve için. Bu şekilde onu imajine ederek, imajine etmek çok önemli. Bakın çekim yasasında 2-3 tane kural var. Bilgi, hayal, önce hayalimiz, sonra bilgi, imajine ve olumlama. Bu dördünü muhakkak yaparsanız inanın istediğiniz her şeyi çekeceksiniz hayatınıza. Bilgi, bir şey bilgi olmadan hayal edemezsin. Bilgi, imajine, olumlama. İmajine hayal etmek demektir, çizmek demektir. Aklına ya da bir kağıda çizmektir, ya da Instagram'dan bakıp takip etmektir. Yani bunu beynine imajine edeceksin. Çizeceksin arkadaşım. Hayalini ne istiyorsan hayalini aklına çizeceksin ve diline çizecek. Diline de alıştıracaksın. Ben bunu istiyorum. Ama yarım yamalak değil ya da kalbi, aa bunu istedim ama bu böyle olur mu değil. Ben bunu istiyorum. Ben bunu yapacağım. Ben böyle olacak gibi kesin iradelerle. Bu tabii hemen böyle söyledim pat diye olmayacak. Tabii ki bunu da arkadaşlar size burada müjde satmıyorum, yani şey satmıyorum, hayal satmıyorum. Sadece gerçek olanları söylüyorum. Bilimsel konular olarak söylüyorum bunu. İstediğiniz her şeyi çekim yasasıyla beyniniz çekiyor zaten. Onu beyniniz oluşturuyor. Yani o imkanları beyniniz ve tabii ki burada Rabbimin önemli bir olayı var ki Rabbimin müsaade etmediği hiçbir şey olmaz. Rabbim onu sana hayal ettirirken zaten olmasını kabul ediyor. Yani onu hayal ederken Allah diyor ki ben kulumu hayal etmediğim bir şeyi yaptırmam. O yüzden Allah hayalinizdekini, hani gönlümüzdekini versin diye dua ederiz ya. Herkesin Allah gönlündekini versin, gönlüne göre versin.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar çiziyoruz, bol konuşuyoruz, hayalimizin etrafında geziniyoruz, dolaşıyoruz. Bunları yaptıktan sonra inanın hiçbir şey bizden kaçmaz. Evet değerli dostlar, bugünlük çekim yasasında sohbetimi bitirmek istiyorum. Kanalıma abone olup yorum yapıp bu çekim yasasında yorum yaparsanız sizlere daha farklı konularda çekim yasasını bir bir anlatacağım efendim. Bu çekim yasası uzun bir video olacak, uzun videolar olacak. Tabii fazla kafanızı ağrıtmadan sizlerin de sorularını bekliyorum efendim. Hangi konuda çekim yasasını meditasyonları yaparak anlatacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Enerjiniz daim olsun.